Jose, ne yapıyorsun?
Lezzetli bir havuçlu kek yapmak için tarlama havuç ekiyorum. Tek sıkıntı büyümelerinin uzun zaman sürmesi.
Sabırlı ol. Her küçük bitkinin büyümek için zamana ihtiyacı vardır. Sorun ne Jose?
Bak burada bir şey var. Bak burada ne buldum.
Vay canına, bu bir sandık, hazine olabilir mi?
Hazine mi? Dünyanın en lezzetli şekerleri. Hadi öğrenelim. Hayır, açılmıyor.
Hadi içeri götürüp açmayı deneyelim.
Bu harika, işe yaradı.
İçinde ne var? Bir hazine mi?
Sadece bir defter ve bir kalem var. Bu bir dilek defteri. İstediğin dilek gerçekleşecek. 3 dilek dileme hakkın olacak. Sadece acil durumlarda kullan. Vay canına, tam istediğim şey. Kekimi yapmak için havuçların büyümesini beklemek zorunda kalmayacağım.
Jose, defterde sadece acil durumlarda kullanılması gerektiği yazıyor.
Evet, havuçlu kek acil bir durum. Dileğimi buraya çizip ardından defteri kaldıracağım. Vay canına, havuçlu kek hazır. Tam da benim çizdiğim gibi. Ve tadı da... Tadı yok.
Bu çok garip. Tadına bakayım. Çok kötü. Defter seni yanlış anladı. Tıpkı resimdeki gibi güzel bir kek hazırladı ama hiç lezzetli değil. Bence keki sen yapsan daha iyi olur Jose.
Haklısın. Kimse tadı hiçbir şeye benzemeyen bir keki beğenmez. Bu yüzden bunu buraya çizeceğim.
Çizmek mi? Havuçların büyümesini bekleyeceğini sanıyordum.
Büyümelerini bekleyeceğim ama uzun sürmeyecek. Çok uzun sürüyor. Dada! Ya şimdi? Peki havuçlar nereye gitti? Bu da ne?
Jose, onlar havuç değil. Onlar çok büyük havuçlar.
Defter beni yanlış anladı. Artık havuçlarım hiç bitmeyecek. Bu çok güzel.
Bırak ben yapayım. Jose, havuçlar evi yıkacak.
Hayır, bu olamaz. Sadece havuçlu kek istemiştim ama onun yerine havuçlu bir evim oldu.
Acele etmeliyiz. Onları çıkarmalıyız. O defterin başımıza bela açacağını biliyordum. Dileklerini silmelisin.
Dileklerimi silmek mi dedin? Anladım.
Ne çizdin Jose? Ya işleri daha da kötüleştirirse? Silgi mi?
Umarım işe yarar.
Jose, işe yaradı.
Bir bakayım hiç havuç kaldı mı? Tamamdır, bu beklediğime değdi. Ha?